Welcome to English Wednesday. Bugün Adventures ünitesinden heyecan dolu macera kelimeleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak kayaking kelimesi geliyor. Kanoyla gitmek anlamı taşıyor bu kelime. Örnek cümlemiz şöyle. We went kayaking on the river last summer. Geçen yaz nehirde kano yaptık anlamına geliyor. İkinci kelimemiz helmet, yani kask demek. You must wear a helmet while doing extreme sports. Ekstrem sporlar yaparken kask takmalısın. Örnek cümlemiz. Üçüncü kelimemiz life jacket, yani can simidi veya can yeleği demek. She wore a life jacket while kayaking. Kano yaparken can yeleği giydi anlamına gelmektedir bu cümlemizde. Sırada bizi rope karşılıyor, yani ip demek. The climber used a strong rope to stay safe. Yani tırmanıcı güvende kalmak için sağlam bir ip kullandı anlamına geliyor bu cümlemizde. Evet, son kelimemize geçebiliriz. Highlining, yani ip üzerinde yürüme demektir. Örnek cümlemiz şöyle değerli gençler. Highlining is a very dangerous adventure sports. Highlining çok tehlikeli bir macera sporudur anlamına gelmektedir bu cümlemizde. Bugün size 5 güzel kelime Adventure ünitesinden 5 güzel kelime ve 5 güzel cümleyle yardımda bulunmaya çalıştım. Yarın Taktik Perşembesi'nde yine kanalımızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle.